Anam. Ay. Ay vallahi rüyada gibiyim ya. Allah razı olsun şu Fazıl Bey'den. <coughs> Ay adamcağız ne istesem yapıyor ya. Hiç olmadı bir hafta şu bir gülün homurtusunu dinemedin rahat rahat uyuyacağım ha. Ay.
Hadi iyi geceler anneciğim.
İyi geceler annem.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum annem.
Hadi uyu. Tamam anne.
<coughs> Ay. Ay.
Çok üzdük ablamı ya. Sürekli ağlıyor.
Ya kızın ağlamaktan içi dışına çıktı ya.
İyi, iyi tamam ya. Aa, içime dirdirttirmeyin. Susun az. Bir bakayım. Kalacağından emin olayım da hele. Ondan sonra tedavi edecekmiş doktor. Anam iyileşeceğimiş dersiniz, tamam mı?
Ay, tamam tamam. Yalnız şu oyunu bir an önce bitirelim anne lütfen.
Ya ana, hani sen şimdi öleceksin diye senin her dediğine he diyorlar ya.
He.
Ya şu bizim gecekonduyu yıktırıp yerine iki katlı bir ev yaptıralım deseydin keşke ya. Fazıl Bey hemen yapardı vallahi.
Ay haklısın yahu. Tüh kafama tüküreyim ya. Bak hiç aklıma gelmedi ya. Hey Allah.
Bacım ben sana karabiber çay yaptım. Öksürene neyin iyi gelir ha?
Sağ olasın bir gülüm. Zahmet verdim sana. Sağ ol.
Şifa olsun. Haydi Allah rahatlık versin.
Sağ ol anam. Benim uykum geldi. Pembe, gel hele şöyle yamacıma yat bakayım. Gelin hanım, haydi yürü odana. Bana bak kız, giderken de ha şu karabiber çayını götür. Ne öyle ya, zehir gibi. Ay ben hayatta içmem öyle şeyler.
Haydi iyi geceler.
Hadi iyi geceler yenge.
İyi geceler. Oh. Oh anam oh.